Kibarlık edip yaşlı kadına mı yardım edersiniz? Eski bir arkadaşın iyiliğinin karşılığını mı verirsiniz yoksa romantik ihtiyaçlarınızı mı ön planda tutarsınız? Ne yapardınız? Etik değerler pusulanız sizi herhangi bir yöne götürmüş olabilir ama muhtemelen bu üç insana da yardım etmek istediniz. Ne yazık ki edemiyorsunuz. Yoksa edebilir misiniz? Aklınızdan geçmeyen bir çözüm yolu sunalım size. Arabanızı arkadaşınıza ödünç verip siz hayalinizdeki kişiyle otobüs beklerken onun da yaşlı kadını gideceği yere kadar bırakmasını isteyebilirsiniz. Bazen doğru olanı yapmaya değebiliyor. Elbette her zaman herkese yardım edemezsiniz. Gizli kamera deneylerimizin gösterdiği üzere beyniniz sürekli karmaşık etik hesaplamalar yapıyor ve sonuçta size en çok benzeyen kişiye yardım ediyorsunuz. Peki yine bu sebepten birine yardım etmemeyi seçeceğiniz bir durumla karşılaşabilir misiniz? Drew'la tanışın. Belli ki şans yüzüne gülmemiş. Parktaki insanlardan para dileniyor. Ona para mı verecekler yoksa omuz mu silkecekler?
Bir dolarınız var mı acaba?
Sizce bu arkadaş oyuncumuza $1 verecek mi? Tereddüt ediyor ama cüzdanını çıkarıyor.
Teşekkür ederim dostum. Minnettarım. Çok teşekkür ederim.
Aslında herkes olmasa da parktaki çoğu insan Drew'a bağış yaptı. Bazıları oyuncumuza yiyecek bile verdi.
Çok teşekkür ederim.
Drew'un görünüşünü biraz yenilesek ne olur sizce?
Affedersiniz hanımlar, bir dolarınız var mıydı acaba?
Neden sana 1 dolar vereyim ki?
Bakar mısınız hanımefendi? Acaba bir dolarınız var mıydı?
Temizlenmiş ve tıpkı bizim gibi giyinmiş olmasına rağmen oyuncumuz insanlardan para toplama konusunda bu kez şanssız. Bu zıtlıklar etik hesaplamalarınızın ne kadar karmaşık olabileceğini gösteriyor.
Kişilerin giyim tarzı da dahil olmak üzere pek çok şey yardıma muhtaç birine yardım edip etmeyeceğimizi etkiliyor. Yine de bu deneyin inanılmaz yanı giyim tarzı veya ani bir ön yargının davranışlarımızı değiştirmesi değil. Kimi zaman bir kişinin yardımı diğerinden daha fazla hak ettiğini düşünmemiz ve bunu kendimize itiraf etmememizdir.
Etik değer deneylerinin belki de en şaşırtıcı keşfi insanların kötü görünümlü bir kişiye ayağa kaldırmaktansa bu kişiye para vermeyi tercih etmesi. Ellerimizi kirletmek istemiyoruz sanki. Bu da bizi tren problemimize geri götürüyor. Daha önceki tren raylarına bir kez daha gidelim hadi. 4 kişinin üstüne doğru hızla ilerleyen bir trenimiz var. Bu defa kol yok. Bunun yerine şimdi de rayları üstten gören bir köprünün üstündesiniz. Birkaç metre ilerinizde köprünün ucunda iri yarı bir